Altını söktük. Şu kısım, şu kısma şimdi şuraya PPF parçasıyla şuraya, şuradan şu işlem yapacağımız yere PPF parçası yapıştırıp burada onarım yaparken herhangi bir iz olmasını önleyeceğiz. Hasar şu. Alüminyum bagaj. Şuralara zarar vermemek için PPF köşeye doğru yaptık. İşlemleri yapacağız. Şöyle korumasını yaptık. Şu an aracımızı teslim edeceğiz. Alt kısmından PPF şöyle yapmıştık. Alüminyum olmasına rağmen alt kısımdan herhangi bir iz, nokta, boyası atma işlemi olmamıştır. Koruma altında olmuştur. PPF çekildikten sonra, kalın PPF parçası buradan çekildikten sonra tabii ki bir seferle değil, devam edilmiştir üst üste koymaya ve tertemiz bir şekilde çıktı. Şimdi hasarımıza bakalım. Kapattık. Şu kısımda bir ayarsızlık vardı. Bakın görüyorsunuz, burası alüminyum olduğu için bunu zor bir şekilde düzelttik ama başarıyla sonuçlandı. Müşterimize teslim edeceğiz. Aracımız Tesla.